Meydanımda bu aşığa çatayım mı ne dersiniz? Meydanımda bu aşığa çatayım mı ne dersiniz? Kalıbına aldanmayın, yutayım mı ne dersiniz, ne dersiniz? Görünüşe aldanmayın, yutayım mı ne dersiniz, ne dersiniz?
Bugün bu meydanı böyle katayım mı ne dersiniz? Bunu Hacıveli'nin köyüne atayım mı ne dersiniz? Atayım mı ne dersiniz? Bunu Hacıveli köyüne atayım mı ne dersiniz? Atayım mı ne dersiniz?
Geniş alan, geniş saha, insanlar olurmuş deha. Hiç bakmadan ucuz baha satayım mı ne dersiniz, ne dersiniz? Fiyatında ucuz paha satayım mı ne dersiniz, ne dersiniz?
Ya sözün yeri geldi diyeceğiz. Başka çare yok. Hadi bakalım. Yüreğimde vardır çiban, bulamadım kardeş derman. Bunu köye baksan çoban, tutayım mı ne dersiniz? Tutayım mı ne dersiniz? Bunu Hacıveli'ye çoban, tutayım mı? Alkış geçmeliydi Hacıveli'ler, niye demediniz be kardeşim?
Şahbazoğlu dola dola ömür boyu çekti çile. Şahbazoğlu dola dola gül misali sola sola.
Bunu burada kalma kala atayım mı ne dersiniz, ne dersiniz? Bunu burada kalma kala atayım mı ne dersiniz? Ey kardeşim ne dersiniz?
Şimdi geldi yemek vakti. Afiyet olsun, afiyet olsun. Toyumuza alkış vurun. Afiyet olsun, afiyet olsun. Hadi bir alkış yapalım toyumuza.
Bitirdik, hemen bitirdik. Bir arada kardeşlerim, afiyet olsun, afiyet olsun. Sır söylemez sırdaşlarım, afiyet olsun, afiyet olsun.
Aşık Bilal öteceğiz. Güller olup biteceğiz. Yemekten sonra devam edeceğiz. Afiyet olsun, afiyet olsun. Buyurun, servis yapalım.
Dost içindir hürmetleri, dost yoluna servetleri. Et pilavı lezzetleri, afiyet olsun, afiyet olsun.
Evet, sevgili değerli komşular, konaklar, hepiniz hoş geldiniz. Zaten konuşaydı. Adnan. Ha, hocam niye konuşmuyorsun? Ha, hocam daha güzel. Bedir abi teşekkür ederiz her şey için.
Çekmez zannetmiyorum.
Hangi kanalda çıkıyor? O normal şeyde uyduda.
Canlı yayınları var onların.
Belki niye bu kanallaşıyor? Buraya, buraya, buraya. Misafirlerden başla. Misafirlerden başla.
Yok.
Abi abi.